Bu demir iskeleti sökmemi istediler ama sökemedim. Bu bir çadır. Bunu buraya üç oğlumla birlikte uyumak için kurmuştum. Sökmemi emrettiler. Kaçak olduğunu söylediler. Çadırlar bile kaçak. Bu mutfak dolabı. Banyo orasıydı. Burası yatak odasıydı. yatak odasıydı. Pencereden El Aksa Camii'ni, Kubbetü's-Sahra'yı görebiliyorduk. Kuzeyde Zeytin Dağı'nı görüyorsunuz. Evin konumu çok güzel. 20 gün çadırda yaşadık. Aşağıdaki odayı elden geçirene kadar karım ailesinin yanına gitti. Bu 5 metrekare odaya sıkıştık. Dört oğlum var. Bu alan onlar için yetersiz. Nereye gidelim? Başka bir yer kiralayabilirdim ama memleketimi terk etmek istemiyorum.